Düğün gidiyor.
Abi sağlı git düşüreceğim.
Bana atmazsan vallahi sen.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz altıncı bölümünden aldığım bilgiye göre arkadaşlar, Seyran'la Ferit Antep'te evleniyor arkadaşlar. Antep Köprüsü'nde arkadaşlar Ferit Seyran'a evlenme teklif ediyor arkadaşlar. Şimdi o sahneni görüyorsunuz. Ferit Seyran'a elini uzatmış. Arkadan zaten Burcu yönetmenimiz geliyor arkadaşlar. Sizler de Ferit'le Seyran'ın Antep'te düğün sahnesini istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Düğün olursa sezon finalini düğünle bitirirse arkadaşlar muhteşem olur bence. Sizlerin de yorumlarınız benim için önemli. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıt vereceğim. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.